Soğanım kavruldu hemen. Arkadan salçamı koyuyorum. Salçamı da koydum bu şekilde. Patatesle havucunu koyuyorum. İkisinin bir arada kavrulmasını bu şekilde. Bezelyemi de ilave ettim. Yan tarafta suyum kaynıyor. Yemeğimin suyu biraz da kavrulsun bezelyeyle. Bezelyemi de kavurdum. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz piştikten sonra tuzunu atacağım. Hemen arkasından atmıyorum. Bir iki taşım kaynasın. Kepçemizi bu şekilde koyalım ki taşmasın. Tam kapamayacağım. Yemeğimin tuzunu bu şekilde bir tatlı kaşığı koydum. Biraz daha az. Çünkü salçam tuzlu. Yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi tamamen.
Gary Statesman'sa Filistin on Türk yedi yükseldiğini aktardı. İsrail saldırılarında.